Abi.
2024 yılının en başarılı futbolcusunu yazalım.
Evet.
Buyurun arkadaşlar, kalemleriniz ve tahtalarınız.
Geç geldi ama aslanlar gibi Osimhen abicim.
Dur abi yazsana bir dakika ya.
Yazdım
Dur.
Yazacağız ya abi, yazacağız.
burada ya.
Gökmen abi yazacağız ya.
Ya o Gökmen abi çoktan hazırlanmış.
Oo. Umarım en az 5-10 sene falan Galatasaray'da.
Evet Gökmen abi başla göstermeye. Osimhen diyor. Wanda'ya rağmen Icardi diyorum.
<laughs> Bu güzel oldu.
Güzel.
Evet.
Bu da güzel.
Adnan seninle görelim.
Ve işte evladım, vatanım, Türkiye'm, canım geliyor. Türk evladım.
Kalemi düşüyor.
Dur. Evladım benim, canım, kralım, kralım.
Semih Kılıçsoy.
Semih geliyor.
Evet.
Kılıçsoy. Yaşasın Türkiye.
Ya
Şuraya bak abi, Icardi, yok Osimhen, nedir bu?
bir Hacivat Karagöz yağı yapayım mı?
Niye ne oldu gene abicim? Semih abicim bitti. Helal olsun.
Ya böyle aşk olmaz olsun ya. Şu kadın yüzünden şu çocuğun başına neler geldi ya. Ona rağmen geçen yılın gol kralıydı. Tartışmasız ceza sahası içinin, ceza sahası dışının en başarılı son vuruş ustası.
İyi futbolcu. Ya bu Vanda'yı nasıl yaptın ya?
Ha?
<laughs>
Şu kadın bir aileyi, bir adamı nasıl allak bullak etti ya. Ya şu verdiği rapçiyle verdiği şu pozlar olmasa. Yani en azından hadi Icardi'yi kıskandırmak için yapmış olabilirsin de çocuklarım var. 4 tane çocuğum var ya. 4 tane çocuk okula gittiğinde, bir yere gittiğinde ne kadar zorluk yaşamıştır. Annesi için kim bilir neler söylemişlerdir. Yani şu kadın biraz daha uzlaşmacı olsaydı, bu adamı hırslandırmasa, kızdırmasa, uykusuz bırakmasaydı bu adam belki de Tottenham maçında bu sakatlığı yaşamayacaktı.
Ben Icardi'ye kızgınım abi. Icardi'ye kızgınım.
Konuşayım hemen. Bir dakika. Neden kızdığını bana <laughs> şimdi anlatmanı istiyorum.
Anladın mı? Bu Wanda burada kalsaydı, gitmeseydi sakatlık falan yoktu. Gitti oraya haybeden işte öyle bir sakatlık vardı. Ayağı ağrıyordu, ediyordu. Ufak bir ameliyat oldu, yetti bitti abicim, o kadar. Düşünsene sen Galatasaray'da çıkarken sedyeyle çıktı. Sedyeyle çıktın öyle değil mi ha Icardi?
Çok tatlı Icardi'ye bak.
Sedyeyle çıktın. Ertesi gün zıp zıp tribünlere doğru zıplıyordun koçum.
Gökmen abi, sen beni bilmiyorsun. Ben o Tottenham maçından önce kaçta yattım biliyor musun?
Öyle de o normal öyle.
Söyleyeyim mi kaçta yattığımı?
Wanda gibi karın olursa öylesin abi.
İtirafta bulunayım mı?
Bulun.
O gece sıfır uykuyla sahaya çıktım. Okan hocam bana sorduğunda iyi misin dediğinde iyiyim hocam dedim. Ama içim kan ağlıyordu. Çünkü ben bunları hak etmedim. Ben çocuklarımı çok seviyorum. Benden olan var, benden olmayan var. Ben onların hepsine babalık yapmak, yardımcı olmak için Kendi öz babalarının yapmayacağı derecede onlara saygı ve sevgi duyuyorum. Ama Wanda bana yanlış yaptı.
Kesinlikle katılıyorum.
Gökmen abi hiç Wanda'yı savunma.
Kesinlikle savunmuyorum. Ne savunması ya?
Sonuçta benim
Vanda'yı ne savunacağım ya?
eşimdi ve o pozları vermemesi gerekiyordu.
Aynen, aynen.
Boşanma olabilir. Bunu çok doğal karşılamak lazım.
Aynen.
İnsanlar evlenir, devam eder bir ömür boyu veya ayrılabilir. Bazı ayrılıklar çok kırıcı ve kavgayla bitebilir.
Doğru.
Ama her şeye rağmen o medyanın karşısına çıkıp o pozları vermemesi gerekiyordu.
Kesinlikle.
Çocukların düşünmesi lazım. İnan bak Tottenham maçına biraz kafam iyi, zinde bir şekilde çıkmış olsaydım inan o sakatlığı yaşamadım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi döneceğim. İnşallah Nisan gibi dönmeyi düşünüyorum. Yavaş yavaş düz koşulara falan başladım. Yani yürüyüşlere başladım. Uzun soluklu. Adnan sen de iyi dinle. Toplu antrenmanlara da Mart'ta geçmeyi planlıyorum.
Bravo.
Nisan'da da yani Galatasaray'ın son şampiyonluk maçlarında yer alabileceğimi düşünüyorum.
Icardi sana bir soru sormak.
Türkiye'yi çok seviyorum.
Çok güzel.
Galatasaray'ı çok seviyorum. Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı çok seviyorum. Çünkü sokakta geçen insanlar bana aşkım olayım şarkısını söylüyorlar.
Türkiye'yi çok seviyorsun.
Ben çok mutlu oluyorum.
Ama Icardi sen de az değilsin.
Buyur sevgili Adnan Aybaba.
Sen de az değilsin. Sen de az çapkın değilsin.
Ne yaptım yine?
Milletin karısını ayartıyordun eskiden.
Adnancığım, senin gençliğinde hataların olmadı mı?
Ha yok öyle, öyle yok yok. Ya oldu da arkadaş yapma kurban olayım.
Bak Adnan, ben senin hakkında araştırma yaptım.
Yap 50 tane.
Şimdi bunları söylersem sen de mahcup olabilirsin. O yüzden lütfen, aşk bu.
Ben Allah'a şükür böyle bir şey hayatımda yapmadım.
Nereye konacağını bilemezsin.
Ne aşkı be abicim ya. Futbolcunun kaç tane futbolcunun karısını ayarttın. Kalkmışsın Vanda'yı kötülüyorsun. Çocukların annesini.
Adnan, bunlar ağır konular.
Sonra konuşalım. Bir daha geldiğinde konuşalım.
Peki sen şimdi bir dakika, bir
Çapkın abi ya.
Belki
dakika.
Gökmen abi çok çapkın adam.
Sen Icardi'ni bir dakika, bir dakika.
o beni ayarttı.
Kim ayarttı seni?
Icardi'ni
Van'da.
Hayır canım sen de az değil. Sen de biliyorsun gitti takımlarda ne yaptığını biliyorsun. Burada konuşmuyorum şimdi milletin önünde.
Onlar zaten ayrılmışlardı Adnancığım.
Ya yapma kurban olayım sen.
Benim takım arkadaşımdı.
Ya çapkınsın. Ya Icardi yakışıklı adamsın, güzel adamsın, hoş adamsın, futbolcusun.
Hata insanlara mahsus bir şey Adnan.
Sırf da karına da yüklenme yani.
Sonuçta ben Vanda'yı sevdim. Bu bir aşk evliliğiydi. Ama böyle bitmesini istemezdim.
Vanda'yı sevdin ama Vanda'yı da kaç kere aldattın.
Hiç aldatmadım.
Ya hadi git ya bırak Icardi. Yanlış konuşuyorsun yapma.
Vanda'yı hiç aldatmadım. Yemin ediyorum sana.
Ya bırak Icardi ya. Yemin etme bırak şimdi. Yanlış konuşuyorsun yapma kurban olayım ya.
Yazıklar olsun sana Adnan.
Ya tamam ne söylersen söyle abi. Ben neyse onu söyleyeyim.
Sen yılın en başarısız yorumcusun.
Doğrudur. Tamam doğru kabul ediyorum.
Yılın en kötü yorumcusu sensin.
Onu da kabul ediyorum.
Yılın en art niyetli yorumcusu sensin.
Bak damarına bastım. Bak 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 bak.
Yılın en art niyetli yorumcusu sensin.
Tamam doğru.
Şu Vanda ile aşkımı çok gördün.
Ya ne aşkısın ki bırak sen de ne aşkı. Kadına aşıksın orada 50 tane kadınla birliktesin ya. Bırak.
ya aşk dediğim bir mesele
50 tane mi?
Ya bırak ne aşkı aşkı ne.
gel. Aşk dediğim bir mesele gel sırtımı kesel abi.
Aa Gökmen abi. Bravo yılların golcüsü abi adam.
Böyle canlı canlı.
Ya Gökmen abi biraz destek ol bana ya.
Ya ne de <laughs> o da bir...
Neler söylüyor bana ya.
Gökmen abi.
Yeterince bir senedir, 2 senedir söylüyorum zaten.
Bu Gökmen abi bunu da çok tutma. Bu Icardi de az değil ha.
<laughs> He?
Sen beni dinle bak.
He?
Bunu da çok tutma.
Değil mi? Icardi.
Tabii abi çapkın adam abi.
Ben karımın üstüne asla başka bir gül koklamam.
<laughs> Ya İlker yapma kurban olayım ya.
Ne oldu?
Şuradan Arjantin'e açsan arjantin.com'u direkt sen çıkıyorsun.
Adnan, seninle ilgili yaptığım araştırmada geçmişte hangi otelde neler yaptığını <laughs> tek tek çıkartırım burada.
Risk altında kalıyordum, risk altında.